Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir hikaye paylaşacağım ki eminim her birinizin kalbine dokunacak, düşündürecek ve belki de kendi hayatınızdaki bazı şeyleri sorgulamanızı sağlayacak. Bu hikaye hayata, aşka, aileye ve en önemlisi kendinize karşı dürüst olmaya dair. Videoya başlamadan önce eğer hala abone değilseniz lütfen hemen abone butonuna tıklayın ve bildirim zilini açın ki bu tarz ilham verici hikayeleri kaçırmayın. Yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. O yüzden izlerken aklınıza takılan her şeyi not almayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ben Murat, 30 yaşında bir tesisatçıyım. Beni anlıyordu. Artık sadece o küçük kafede değil, evimin yakınındaki parkta ya da şehrin dışındaki eski bir kitapçıda daha sık buluşmaya başlamıştık. Elif, öyle cicili bicili restoranlar ya da pırıltılı ışıklar isteyen Kerem gibi değildi. O, gerçek anları seviyordu. Mesela bir bankta oturup sandviç yediğimizde ya da saçma bir hikayeye bas bas güldüğümüzde olduğu gibi. Yavaş yavaş fark ettim ki onu sadece bir arkadaş olarak görmüyordum. Daha derin bir şeyler vardı aramızda. Daha önce kimseyle hissetmediğim bir bağ. Sizce de hayatımızdaki gerçek bağlar gösterişten uzak, sade anlarda mı kurulur? Yorumlarda bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Bir akşam Gediz Nehri boyunca yürürken şehrin ışıkları suda parıldıyordu. Elif elimi tuttu. Bu dramatik bir jest değildi. Sadece hafif, doğal bir dokunuştu. Sanki olması gerekiyormuş gibi. "Murat," dedi gözlerimin içine bakarak. "Bu ilişki nereye gider bilmiyorum ama seninle olmayı seviyorum. Bana güvende hissettiriyorsun." Ona baktım ve ilk kez ailemi, Kerem'i ya da geçmişteki acıları düşünmedim. Sadece onu düşündüm, bana kendimin en iyi versiyonu olmak istediğimi nasıl hissettirdiğini. "Ben de seninle olmayı seviyorum Elif," dedim ve şehrin ışıkları altında başka hiçbir söze ihtiyaç duymadan öylece durduk. Elif ile ilişkimiz sessizce büyüdü. Ama biliyordum ki bu sonsuza kadar karmaşıksız devam etmeyecekti. Gökyüzü kadar kibirli bir egoya sahip olan Kerem kolay kolay bir şeyleri sineye çekecek biri değildi. Ve tahmin ettiğim gibi Elif'le yakınlaşmamızdan sadece birkaç hafta sonra her şeyi öğrendi. Bir akşam mutfakta bir boruyu tamir ederken telefonum durmadan titredi. Ellerimi silip telefonu açtım ve Kerem'in öfkeden köpüren sesi duyuldu. "Murat, sen tam bir pisliksin. Kız arkadaşımı çalmaya nasıl cüret edersin? Sen kim olduğunu sanıyorsun?" Kaşlarımı çattım sakin kalmaya çalışarak. "Kerem, sakin ol. Elif senden ayrıldı çünkü bunu istedi. Kimseyi çalmadım. Masum rolü yapma sakın," diye bağırdı. Sesi tizleşmişti. "İkinizin sosyal medyadaki fotoğraflarını gördüm. O ucuz kahveci, park. Sanki romantik bir adammış gibi davranıyorsun. Bunu bilerek yaptın, değil mi? Kıskandığın için benim hayatımı mahvetmek istedin." İç çekerek mutfak masasına oturdum.
Kerem, kıskanmıyorum. Senin hayatını hiç istemedim. Elif'le sadece anlaştık. Artık seninle olmak istemiyordu ve nedenini biliyorsun. Kerem alaycı bir kahkaha attı, sesi nefretle doluydu. Ha, anladım. Paranın olduğu için mi? Paranı kullanarak onu satın aldın. Kendini benden daha iyi mi sanıyorsun? Ama sen hala sadece bir tesisatçısın Murat. Senden sıkılacak. Sözleri bıçak gibiydi. Ama onların beni sarsmasına izin vermedim. Eğer insanların yanında kalmasının tek nedeninin para olduğunu düşünüyorsan, o senin sorunun, benim değil, dedim sakin bir sesle. Elif'in benim parama ihtiyacı yok ve benim sana hiçbir şey kanıtlamama gerek yok. Onu rahat bırak Kerem. Telefonu kapattı ve ben öylece telefon ekranına baktım. Biliyordum ki bu son değildi. Kerem kendini küçümsenmiş hissettiğinde asla durmazdı ve haklıydım. Birkaç gün sonra annem aradı. Sesi titriyordu, sanki gözyaşlarını tutuyormuş gibi. Murat, kardeşine bunu nasıl yaparsın? Kerem senin kız arkadaşını çaldığını, hayatını mahvetmeye çalıştığını söylüyor. Sen onun ağabeyisin. Nasıl bu kadar bencil olabilirsin? Telefonu sımsıkı tuttum, her şeyin başa sardığını hissediyordum. Anne, kimseyi çalmadım. Elif, Kerem'den mutlu olmadığı için ayrıldı. Biz ancak ondan sonra konuşmaya başladık. Ama sen bana gerçeği hiç sordun mu? Yoksa sadece Kerem'i dinleyip hemen ona mı inanıyorsun? Annem bir an sustu, sonra Kerem acı çekiyor Murat. Aileye ihanet ettiğini söylüyor. Ben sadece bunu düzeltmeni istiyorum. Elif'le konuş. Ona Kerem'e geri dönmesini söyle. Ailemiz bir arada kalmalı. Acı bir kahkaha attım. Bir arada mı kalmalı? Kerem'i memnun etmek için mutluluğumu feda etmemi mi istiyorsun? Benim nasıl hissettiğimi hiç sormadın. Hiç benim tarafımı tutmadın. Yorgunum anne. Bunu yapmayacağım. Annem diğer uçta ağladı ama ben yumuşamadım. Onu seviyordum ama sürekli taviz vermemi ve dayanmamı isteyen bir aileyi memnun etmek için yaşamaya devam edemezdim. Telefonu kapattım ve ilk kez suçluluk duymadım. Sizce Murat'ın ailesi ve Kerem neden onun mutluluğunu Kerem'in egolarına tercih etti? Bu durumla ilgili sizin de deneyimleriniz oldu mu? Yorumlarda merak ediyorum. Kerem durmadı. Sosyal medyada yalanlar yaymaya başladı. Hain olduğuma dair imalar yapan gönderiler paylaştı. Ortak arkadaşlara ondan intikam almak için Elif'i ayarttığımı iddia eden mesajlar gönderdi. Birkaç tanıdık bana bunu sordu ama cevap vermedim. Gerçeği ben de biliyordum, Elif de. Ama ailemden gelen baskı ve Kerem'in sözleri beni şüpheye düşürmeye başladı. Elif'ten değil, kendimden. Gerçekten ona layık mıydım? Daha fazla sorun yaşamamak için geri çekilmeli miyim? Elif'e söyledim ve o elimi tuttu, gözleri parlıyordu. Murat, Kerem'in seni sarsmasına izin verme dedi. Kendin için yaşamaya cesaret ettiğin için seni suçlu hissettirmeye çalışıyor. Hiçbir yanlış yapmadın. Ben buradayım ve seni seçtim.
Sözleri içimdeki karanlığı dağıtan bir esinti gibiydi. Ona sarıldım ve Kerem ne yaparsa yapsın, kurduğum şeyi yok etmesine izin vermeyeceğimi biliyordum. Siz de hayatınızda Murat gibi kendi yolunuzu seçmek zorunda kaldığınız ama sonra birinin size destek olduğu anlar yaşadınız mı? Bu zorlu süreçte nasıl hissettiniz? Paylaşmak ister misiniz? Salonumda ailemin karşısında durup son reddimi bildirdiğimden beri bir yıl geçti. Kerem'in kin dolu bir bakışla ayrılmasından, annemle babamın sessizce peşinden gitmesinden ve ön kapımın üzerimdeki ağır beklentileri alıp götürerek kapanmasından bu yana bir yıl. Elif'in Gediz Nehri kenarında elimi tutmasından, şehrin ışıklarının gözlerinde parlamasından bu yana bir yıl. Ve aradığımı bulduğumu biliyordum. Ailemin onayını değil, beni gerçekten gören birini. Bugün İzmir'in dışındaki eski bir kilisenin küçük bir odasında bir aynanın karşısında duruyorum. Sade gri bir takım elbise giymişim. Yansımama gülümsüyorum, şık göründüğüm için değil. Kerem gibi jöleli saçlı ya da gösterişli biri değilim ama huzurlu hissediyorum. Bugün benim düğün günüm, Elif'le yeni bir bölüme başladığımız gün ve hayatımda ilk kez kimseye bir şey kanıtlama ihtiyacı hissetmiyorum. Ama bu mutluluk anında bile küçük bir pişmanlık sızısının içime işlemesine engel olamıyorum. Anneme ve Kerem'e davetiye gönderdim. Gelmelerini beklediğim için değil, geçmişi tamamen kapatmak istediğim için. Gelemeyeceklerini biliyordum. Yine de kilisede 3 boş sandalye ayırdım. Bir zamanlar umut ettiklerimin ve vazgeçerek öğrendiklerimin bir hatırlatıcısı olarak. Düğünümüz filmlerde gördükleriniz gibi değil. Lüks bir otel yok, senfoni orkestrası yok, abartılı buketler yok. Elif ve ben kim olduğumuzu yansıtan sade bir tören istedik. Küçük kilise, sıcak altın rengi ışıklarla süslenmiş, taze çam dalları havayı hoş bir kokuyla dolduruyor ve Elif'in bir çiftçi pazarından kendi seçtiği birkaç saksı beyaz papatya var. Konuklar sadece yakın arkadaşlar. Son 5 yıldır tesisat işlerinde yanımda olan iş arkadaşım Cem, liseden arkadaşım Ayşe, her zaman işçi kıyafetlerimle dalga geçen ve Elif'in finans şirketinden birkaç meslektaşı ki bir tesisatçı olarak benim onlardan daha çok borsa bilgim olmasına her zaman şaşırıyorlar. Elif içeri giriyor ve kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Dizlerinin hemen altına inen sade fil dişi rengi bir elbise giymiş, kahverengi saçları gevşek, küçük bir inci toka takmış. Ağır makyaja ya da pırıltılı takılara ihtiyacı yok. Her zaman sevdiğim gibi güzel, otantik, güçlü ve ışıkla parlıyor. Sunakta elimi tuttuğunda dünya sadece ikimizden ibaretmiş gibi geliyor. Papaz yeminleri okuyor ama ben onu zar zor duyuyorum. Elif'in gözlerinde kaybolmuşum, Taksim Caddesi'ndeki kafede kahve randevularımızı hatırlıyorum. Nehir kenarındaki yürüyüşlerimizi, kanepemde oturup geleceği ortak bir hayal kuran iki kişinin heyecanıyla tartıştığımız geceleri. Sıra bana geldiğinde ellerini sıkıca tutuyorum, sesim duyguyla boğuklaşıyor. Elif diye başlıyorum. Kimse beni görmezken sen beni gördün.
Kendime inanmamı sağladın. Sadece rakamlar ya da portföylerle değil, bana bakışınla, bana yeterli olduğumu hatırlatışınla. Sana dünyayı vaat etmiyorum ama sahip olduğum her şeyi vaat ediyorum. Aşkımı, saygımı ve birlikte inşa edeceğimiz bir hayatı. Elif gülümsüyor, gözleri yaşlarla parlıyor. Murat diye yanıtlıyor, sesi yumuşak ama kararlı. Bana mutluluğun gösterişli şeylerde değil, gerçek anlarda bulunduğunu öğrettin. Seni kağıt üzerinde kim olduğun için değil, tanıdığım en iyi adam olduğun için seçiyorum. Ne olursa olsun senin yanında durmaya söz veriyorum. Yüzüklerimizi değiş tokuş ediyoruz. Sade gümüş bantlar, hiç mücevher yok ama vaatlerimizi taşıyorlar. Siz de gerçek aşkın ve huzurun bu hikayede anlatıldığı gibi sade anlarda saklı olduğuna katılıyor musunuz? Papaz bizi karı koca ilan ettiğinde Elif'i kollarıma çekiyorum. Arkadaşlarımızın alkışları ve kahkahaları arasında onu öpüyorum. Ama o an kilisenin arkasındaki üç boş sandalyeye göz atıyorum. Beklediğim gibi hala boşlar. Kısa bir pişmanlık sızısı içimden geçiyor. Ama Elif elimi sıkıp fısıldadığında hızla kayboluyor. İyi misin? Başımı sallıyorum, gülümseyerek. Her zamankinden daha iyiyim. Düğünden sonra Elif ve ben yeni bir eve taşındık. Gösterişli bir malikane değil, büyüdüğüm evdeki elma ağaçları gibi birkaç elma ağacı dikecek kadar büyük bir bahçesi olan iki katlı bir ev. Hala tesisatçı olarak çalışıyorum, hala eski pick-up kamyonetimi kullanıyorum. Ama şimdi yanımda Elif var ve bu içimi ısıtıyor. Hikayem büyük bir zaferle ya da tatlı bir intikamla bitmiyor. Huzurla bitiyor, bir zamanlar hak etmediğimi düşündüğüm bir şeyle. Öğrendim ki mutluluk başkalarının onayından değil, kendine sadık kalarak yaşamaktan geliyor. Elif bunun kanıtı. Bana gerçek aşkın gelip geçici gösterişlerle değil, saygı ve anlayış üzerine kurulu olduğunu hatırlatan kişi. Arka bahçemizde dururken yeni dikilmiş elma ağaçlarının rüzgarda sallanışını izliyorum. Kerem'i, annemle babamı ve düğünümüzdeki boş sandalyeleri düşünüyorum. Artık kızgın değilim. Sadece umarım bir gün benim öğrendiğimi onlar da öğrenirler. Ailenin sadece doğduğunuz kişiler değil, her gün gerçekten önemseyen insanlarla inşa ettiğiniz şey olduğunu. Sizce Kerem ve ailesi bir gün hatalarını anlayacaklar mı? Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Eve dönüyorum, Elif'in mutfakta kahve demlediğini görüyorum. Beni gördüğünde gülümsemesiyle içi aydınlanıyor. Yeni bir güne hazır mısın aşkım diye soruyor. Başımı sallıyorum, arkasından sarılmak için yürüyorum. Hazır mısın? Seninle her zaman hazırım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Sevgili dostlar, Murat ve Elif'in bu hikayesi sizi nasıl etkiledi? Lütfen düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve bu karakterlerle ilgili yorumlarınızı aşağıya yazın. Her bir yorumu okuyacağıma söz veriyorum ve aranızdan en anlamlı yorumları bir sonraki videomda paylaşabilirim. Unutmayın, sizin fikirleriniz bu kanal için çok değerli. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.